Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün bir eğitim videosu yapmak istedim. Yeni bir E T S'de profil nasıl açarız, nasıl harita indiririz, nasıl kurarız, nasıl sorunur çalışır. Videoya geçmeden önce öncelikle bir kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü aboneye çok ihtiyacımız var. Yoksa büyüyemiyoruz. Şimdi tekrardan videoya dönecek olursak, bir önceki ProMods'ta yaptığınız en büyük hatayı söyleyeyim. Arkadaşlar oyunun Steam'de bir kere satın alınmış olması gerekiyor. Crackli olursa kesinlikle hangi harita modunu indirirseniz indirin çalışmaz. Buna bir hemfikir olalım. İkincisi, e, ProMods'ta diyorsunuz ki arşiv bozuk. Arşiv bozuk olması, e, arşiv bozuk değil aslında. Şöyle. Abi birinci, ya şöyle nasıl anlatayım? E, belgeleri açtım. Euro Truck Simulator kere açtık. Mod klasörünü açtık bakın. Burada kaç tane olacak? Bakın iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane S C S dosyası var. Bir de şu olacak. Özellikle çıkarttım bunu. Şu yani birinci dosya WinRAR. Bunu indirmeden önce zaten ee, bir de hemen söyleyeyim. Def dosyası. Def dosyasını indiriyorsunuz. Zaten şurada. Sonra e, şunun içerisinden neler çıkıyor? Bakın. E, ProMods, Accent, Def, Def zaten ayrıydı. Map, Media, Model bir, Model iki, Model üç. Yani şuradaki şöyle, şöyle göstereyim. Şunlar çıkıyor arkadaşlar. Şunun içerisinden. Şimdi bunu çıkartmak için ne yapıyoruz? Şöyle. Sağ tık yaptık ya. Bunu açmıyoruz bakın. Bunu indirdik. Bunu sağ tık yapıyoruz. Here, yani ekstra here, yani İngilizce'de Türkçe'desinde de buraya çıkart diyor. Buraya çıkarttığında da şu an bende hata verir. Neden? Ben daha önce içini çıkarttım. Sizde hata vermeyecek. Bunu açmıyorsunuz kesinlikle. Mouse'un tuşuyla sağ tık yaptık. Ekstra here diyor. Yani buraya çıkart. Buradakileri de tutuyorsunuz. Mod klasörün içine atıyorsunuz. Sonra sayfayı yenileyip mod klasörü, e, oyun içerisinden tekrardan aktive ediyorsunuz. Şimdi bizim bugün yapmak istediğimiz ne? Yeni bir profil açıyoruz. Yeni bir harita indireceğiz. Yapamadığınız için tekrardan yardımcı olmak istedim. Chrome'a geldik. Mesela ne varmış? Şuraya en yeni çıkan haritalardan bir tanesi Yeni Arjantin haritası. Genelde zaten ben E T S iki nokta L T'yi kullanıyorum. Başka kullandığımlar da en çok bu yüzde doksan bunu kullanıyorum. Mesela şunu indireceğiz. İndir diyelim. Türkçe yapalım, hem daha iyi anlaşılır olsun. Bağlantıyı indir dedi. altı, beş, dört diye sayacak şimdi. Birazdan indirmeye başlar.
Evet, indiriyor. Bakın yine bu da şey olarak indiriyor. WinRAR olarak indiriyor. Zaten bunu indirmeye başlamadan önce winrar nokta com'dan indirmemiz gerekiyor. Şuraya WinRAR yazalım. WinRAR indir. Direkt çıktı zaten. Nerede? Gezginler değil. WinRAR'ın kendi sitesi. Şuraya girdik. WinRAR'ı indir. Ücretsiz zaten. Direkt indir diyorsunuz. otuz iki bit mi altmış dört bit diye size soracak. Ona göre e, indirme yapıyorsunuz. Şu insin be. Bu beş dakika diyor. Biz bunu kapatırız. Çok bekletmeyeyim size. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi e, mod indi. Yapmamız gereken ne var? Şunu küçültelim. Ana sayfaya şunu alalım. Aldık. Bunda işimiz bitti. Şu promo zaten şu ayrı kalsın. Şimdi ne yapıyoruz abi? Bunu aç. Bakın sağ tıkladık. Here dedik ya. Ama bu ProMods'taydı. ProMods'ta o, e, özellik bir şey. Bunu aç. Bakın içinde dört tane. Bakın açılmıyorsa sağ tık yapıyorsunuz. Bunda açıldı. Sıkıntı yok. Ne yapıyoruz? Bunu dört taneyi aldık. Buraya attık. Hemen iniyor zaten. Hepsi burada. Bununla işimiz bitti. Kapatalım. Şimdi gelelim mod klasörüne. Şunda da işimiz yok. Şunu da bir kapatalım. Yani silelim daha doğrusu. Hop gitti. Açalım dosyaları. Belgeler. Resimlatör iki. Tıkla. Mod klasörü açtık. Şimdi hepsini tuttuk. Attık buraya. Hepsi burada. Direkt görmüyor. O yüzden sayfayı yenile diyoruz. O zaten otomatik içine karıştı. Nerede neredeler? Mapa'daydı. M nerede ya? Heh, şuraya geldi. Bunu kapatalım. Bununla işimiz bitti. E T S ikiye giriyoruz. Mod klasörünü attık ya. Şimdi oyun içerisinden aktif etmemiz gerekiyor ama nasıl aktif edeceğiz ona görelim. E T S bir açılsın.
Tamam, bir kırk bire bir kırk birde tekrardan güncelleme gelmiş, onu söylüyor. Bunu kapatalım. Şimdi şuradan mevcut klasörden değil de bak şurada yeni bir sürü seviye var ama şu buradan değil. Yeni profilleri yönet diyorsunuz. Şuradan yeni profil açıyoruz. Yeni profili açtık. Hiçbir şey yapmadan önce mod klasörünün mod yöneticisine girdik tekrardan. Hiçbir şey yapmıyoruz. Yani yeni profilde. İlk başta modu aktif etmemiz gerekiyor. Mod ne kadar yüksek olursa kalitesi oyunda birazcık kasma olabiliyor. Heh, bak geldi. Şunları bir aktif edelim. Sayısı şöyle yapalım. Oyundan atmaması için. Ee, hangisi? dört, üç, iki, bir. Böyle daha garanti. Şimdi ee, bir değişiklikleri onayla dedik. Aktif ettikten sonra bak şurada Avrupa açıldı. Avrupa değil de Mapa'yı seçeceğiz. Eğer Avrupa takılı kalırsa oyun e, orijinal haritasına gidersiniz ve bu haritayı oynayamazsınız. Hatanın en büyüğü burada zaten. Yani genelde yaptığınız hata. Şimdi Mapa'yı seçtik. Burayı da diğer profillerden karışmaması için Mapa yazalım. Buradan herhangi bir tanesi bayan değil de erkeği seçelim. Herhangi bir tanesini seçelim şöyle. Laf olsun. Bu Brezilya e, haritalarında genelde otobüs oluyor. Yolcu modu falan oluyor. Şurayı anladınız değil mi? Buradan Avrupa değil de Mapa'yı seçtik. Oluştur dedik. Şirket ismi. Orayı da Mapa yazalım. Oluştur dedik. Sihirbaz atla. Otomatik zaten direksiyon tanıyor, tanımasa da şimdi ayar yapamayayım güzel. Önemli olan şu profili nasıl oluşturduğumuz. Bakın açılıyor. Herhangi bir sıkıntı yoksa zaten burada atıyordur. Yani varsa atıyordur. Yoksa ilerliyor zaten, gördüğünüz gibi. İlerledi ve açılmak üzere. Açıldı. Bakın orijinal haritada değil. Gördüğünüz gibi. Bak Arjantin Mapa diye çıkıyor. Avrupa'yı seçmiş olsaydık orijinal harita gelecekti. Şurayı göremeyecektik. En kuzey yollara bakalım. En kuzeyi seçelim. Seçimi onayla dedik. Eğitime girmek istiyor muyuz? Hayır. İlk başta zaten bize bir iş yaptırıyor.
Evet, gördüğünüz gibi D A F'ı seçtik ya, D A F geldi. İlk işi bu şekilde yapacağız ama sonrası otobüsle seçip oynayabiliyorsunuz. Şu F ikiye kapatalım. Aracı çalıştıralım. Ve şeyi görmüyor şu an. E, direksiyon ayarlarını yapmadığımız için görmüyor. Kontroller. Sadece klavye değil. Direkt otomatik gördü zaten. Muhtemelen görecektir. Bakalım. Gördü. Tanıdı yani. Tamamdır. Gel geri. Tuşları atamasını yapmadığım için muhtemelen görmüyor şu an. Hop. Hadi. Pedalları mı tanımıyor? Evet, ayarlarını yapmadığım için böyle bir sıkıntı oldu. Ufak bir işimizi yapalım. Sonrasında zaten otobüsü göstereceğim ve e, videoyu bitiririz. E, gördüğünüz gibi Brezilya haritası çıktı. Diğer haritalar da bu şekilde. Yani çok basit. Ne kadarlık? elli bir dakika mı? İnşallah birebir değildir. Çabuk bir şekilde gideriz. O zaman biraz basalım biz. Normalde Brezilya haritasında otobüste oynayabiliyorsunuz. Otobüs haritası daha doğrusu. Karşıdan gelen otobüsleri de gördüğünüz gibi Allah çarpıyorduk az daha. Direksiyonu şu an yeni profilde ayarını yapmadığım için bu şekilde. Normalde böyle problem yok biliyorsunuz.
Vay. Tümsek koymuşlar bak. Fizikleri çok iyi yapmışlar. Ya haritanın kendine <laughs> özel fizikleri var, öyle söyleyeyim. Yabancıların yaptığı bir harita. Şu an normalde biz yolcu taşıyoruz. E, yük değil. Bilginiz olsun. Pasajörüz diyor zaten. İlk başta D A F'ı seçtiğimiz için. Ha bu arada şunu söylemeyi unuttum. Eğer hala videoyu buraya kadar izliyorsanız, e, izlemenizi tavsiye ediyorum tabii de izliyorsanız şunu da söyleyeyim. Bu harita modlarında ProMods da dahil, e, bütün harita D L C'leri istiyor. İberya hariç. Şu an için İberya'yı hiçbir, e, harita, e, D L C'sini istemiyor. Ama diğer İtalya olsun, Baltik olsun, e, Goistan olsun, e, Fransa olsun, İskandinavya olsun, bunların hepsini toplam altı tane sanırım. E, altı tanesini de istiyor. ProMods da istiyor. Şimdi bazı arkadaşlar oyunu crackliyor. E, internetten indiriyorlar, sistemden indirmiyorlar. E, ne oluyor? Prom-, e, ProMods'ta ve diğer haritalarda da olsun direkt oyundan atıyor. Sonra diyor ki abi ben yapamıyorum. Yani ProMods'ta ya da herhangi birinde sıkıntı yok. Veya harita D L C'lerinde sıkıntı yok. Sen D L C'leri tamamlamazsan oyundan atar. Oyunun bir kere orijinal olması gerekiyor ve D L C'lerin tam olması gerekiyor ki istediğin haritada oyna. Ya birazcık, e, duygusal, yani parayla alakalı. E, bu da zaten yaz indirimleri oluyor, kış indirimleri oluyor. Ayda ya da iki ayda bir, e, indirim yapıyorlar. Biz beklemeyelim seni. iki üç ayda bir indirim oluyor. Yani otuz sekiz liralık, otuz dokuz liralık D L C'yi dokuz liraya on liraya alabiliyorsunuz. Bunları takip edebilirsiniz. Yani, e, toplamda hepsini herhalde altmış liraya ya da elli dokuz liraya mı öyle bir şeye hepsini alabiliyorsunuz. Oyun dahil D L C içinde. Zaten oyun dokuz liraya mı ne düşüyor? Normalde otuz sekiz lira yanlış hatırlamıyorsam. dokuz liraya falan düşüyor. Enter diyelim. Şunu seçelim.
Evet, yolcu gördüğünüz gibi. Hop. Orada normalde dorse gibi bir şey var biliyorsunuz. Az geri gelmemiz gerekecek. <laughs> Evet, kamyon olduğu için şu an, e, hata veriyor. Dorse olarak görüyor gördüğünüz gibi. Sakin sakin sakin. Şimdi düzler mi tekrar? Aslında hiç on beşi seçmeseydik, direkt seçseydik direkt olacaktı. Neyse, bunu, bunu bitirelim. Yok. Bu değil. İşi iptal et diyelim. İlk iş olduğu için iptal de edemiyoruz. Ne güzel. Şurada sıfırı seçseydik keşke. Şundan tekrardan yapabiliyor muyuz? Bak deneyelim bir. Şundan direkt sıfırı seçelim. Herhangi bir problem olmayacak. Tamam. Evet, seviyeyi birazcık düşük verdi. <clears throat> Evet, zaten direkt oyunun açılışını biliyorsunuz. Dünya haritası, buradan nakliye piyasasına giriyoruz. Tek seferlik iş diyoruz. Tek seferlik işte gördüğünüz gibi otobüs terminal yani. Ee, ne verecek bize? Şunu mu kullansak? Bakalım bir otobüs verecek mi? Onu bir deneyelim. Ondan sonra bitiririz zaten.
Yine tır veriyor ya. Otobüs vermesi gerekiyor ama, e, şimdi bizim seviyemiz yeterli olmadığı için muhtemelen o yüzden. Nereden nereye gideceğiz? Şuradan aşağı doğru ineceğiz. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi, e, yeni bir harita kurduk. Yeni bir profil açtık. E, normalde otobüsle oynanıyor ama, e, seviyeyi ilerletip yani, e, cheat engine yapıp otobüs buradan oyunun içerisinden, e, satın alabiliyorsunuz. Hatta özellikler açılmış mı? Çekici galerilere bakalım. An var şu an. Şurada. Seçilen galeriye git diyelim. Bakalım. Bakamıyormuşuz. <laughs> İşi iptal etmemiz gerekiyor. Neyse siz bakarsınız. E, otobüste de oynanıyor gördüğünüz gibi. E, yani gösteremedim ama oynanıyor. Evet, yeni bir profil açtık. Bir tek küçük bir olsa da bir sefer yaptık. Aklınıza takılan bir şey olursa, e, mutlaka yorumlara ya da Discord linkine girip, e, oradan, e, herhangi bir problem varsa mutlaka çözeriz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Mutlaka abone olun yalnız. Hoşça kalın.